Dünya tarihinin her döneminde insan, yaşadığı döneme ayak uydurabilmek için o dönemin gerektirdiği niteliklere sahip olarak yaşamına devam edebilmiştir. Bu nitelikler ise çağın gerekliliklerine göre sürekli değişim göstermiştir. Örneğin bundan beş yüz yıl önce toplumda bireylerin sahip olması gereken nitelikler farklıydı. Bugün ise farklı. Yaşamlarını kolaylaştırmak, zamanlarını etkili ve verimli kullanabilmek ve çağa ihtiyaçları ölçüsünde uyum sağlayabilmek için bireylerin günümüzde internet teknolojilerini etkin bir biçimde kullanabilmeleri gerekmektedir. Aksi durumda bireylerin kısa sürede halledilebilecek işler için saatlerini hatta günlerini harcamaları ya da sürekli başkalarına bağımlı olmaları söz konusu olabilir. Bu bağlamda günümüzdeki teknolojik imkanların bir getirisi olarak dijital vatandaşlık kavramı karşımıza çıkmaktadır. Peki dijital vatandaşlık nedir? Dijital vatandaşlık, kişilerin çevrimiçi ortamlardaki haklarının, görevlerinin ve sorumluluklarının farkında olmasının yanı sıra internet teknolojilerini bu farkındalıkla kullanabilmesi ve günlük yaşamdaki işlerini çevrimiçi ortamlarda gerçekleştirebilmesidir. İyi bir dijital vatandaş olmak için hangi becerilere ve sorumluluklara sahip olmalıyız? İyi bir dijital vatandaş, dijital toplumun bir üyesi olduğunun bilincindedir. İnternette bulduğu her bilgiye hemen inanmaz, ilk kaynaktan doğru bilgiye ulaşmaya çalışır ve güvenilir siteleri bilir. İnternet ortamından edindiği bilgileri kullanırken kaynak gösterir. İnternette alışveriş ve bankacılık işlemleri konusunda yeterli bilgiye sahiptir. Dijital araçları kullanırken başkalarına zarar vermekten kaçınır. İnternet ortamında işlenen suçları ve bunlarla mücadele etme yollarını bilir. Teknolojiyi kötüye kullanmaz, online dünyada etkileşim ve iletişim kurarken doğru, etik ve ahlaki davranışlar sergiler. Güvenliği için güçlü şifreler kullanır ve özel bilgilerini hiç kimseyle paylaşmaz. İnterneti bilinçli bir şekilde kullanır, internette geçirdiği zamanı kontrol edebilir. Güvenliğinden emin olmadığı programları bilgisayarına kurmaz. Rahatsız olduğu bir durum yaşarsa yetkili kişilerden yardım isteyebilir. Unutmamalıyız ki dijital vatandaş olarak haklarımızı bilir ve sorumluluklarımızı yerine getirirsek dijital dünyayı hepimiz için güvenli ve faydalı bir yer haline dönüştürebiliriz.